Aferin, aferin Ege. Sağ kolu içeriden al. Bileği bırakma. Sağ kolu kaldır. Dikkat et. Evet. Dikkat et. Sağ kolu. Onları soktuğunda ikisi birden kaldırman lazım. Evet. Sağ bacak öne.
B minderi kırmızı mayo İbrahim Beken Aydın, mavi mayo Abdullah Işık İzmir.
Evet, aferin, aferin, aferin.
Verdi bir puan değil mi? Bir puan verdi değil mi?
At Ege sağ taraftan al, bileği bırakma. Sol kol sende, sağ kol çıkart yukarı doğru. At adamı, dikkat et. Evet. Tut bileği. Bravo.
Çok güzel, aferin.
Ege, sağdan atsana, sol kol sende olsa rahat yaparsın tekli. Üstüne koşarak gitme adamı. Evet. Acele etme. Koltuk altları kapalı. Evet, güzel, güzel, güzel böyle. Acele etme, aferin, aferin, aferin. Kısa kısa sağ bacak önde. Sağ bacak önde, sağ bacak kısa, evet, bravo. Al bir daha yan bloktan, al bir daha yan bloktan, sağ tarafa gel. Öne al, sağ tarafa alınca. Uzama, uzama, uzama. Evet. Uyuma, uyuma, uyuma. Sabit kalma. Aferin, aferin. Sakin, sakin. Tut bilekleri, tut bilekleri. Ege adama gücün rahat yetiyor. Al yan bloğu, tamam mı? Küçük küçük. Yan bloğu hangi taraftansa o taraftaki bacak önde oluyor. Tamam mı? Ters ayakta durma. Bu tarafa alırsan bu taraftaki bacak. Anlaştık mı? Tamam hocam. Rahat asıyorsun burada adamı. Burada astığın zaman tut bu bileği. Kısa kısa oradan da dışarı atabilirsin. Tekniğe girmene gerek yok. Tek saltoya falan girme. Çift de sokma. Çift sokarsan adam riske girecek. Boyu da kısa, çift salto atar. Anlaştık mı? Hadi kalk. Kafayı dayama. Adamı ya yandan alacaksın ya tekten atacaksın. Haydi.
Verme yan bloğunu. Çıkart sağ kolu yukarı. Sağ kolu çıkart. As oradan adamı. Evet, at adamı. Bravo.
Bitti bitti. Bitti zaten.
Bitir bitir orada. Aferin.
Akşam
Tamam hocam, ben burada şey yaparım.